Size ne oluyor ki Allah'tan bir vakarı ummuyorsunuz? Oysa O sizi gerçekten tavır tavır yaratmıştır. Evrimsel yaratılışı savunanlar ayette geçen tavır tavır kelimesini evrim merhalelerinden geçirerek şeklinde çevirirler. Oysa ayetteki tavır tavır ifadesinin karşılığı olan Arapça etvaren kelimesinin evrim merhaleleri şeklinde çevrilmesi tamamen bu kişilerin şahsi yorumudur. Etvar kelimesi tavır, halet, durum anlamına gelen tavru kelimesinin çoğuludur ve Kur'an'da bu şekilde başka bir ayette geçmemektedir. İslam alimlerinin bu ayetle ilgili tefsirleri de bu gerçeği ortaya koymaktadır. Örneğin Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır, Kur'an-ı Kerim tefsirinde bu ayeti "Oysa o sizi aşama aşama birçok hallerden geçirerek yaratmıştır" şeklinde tercüme etmiştir. Ayetin tefsirinde ise bu aşamaların neler olduğunu şöyle açıklamaktadır. Ebu Suud'un açıklamasına göre önce unsurlar halinde, sonra gıdalar halinde, sonra karışımlar halinde, sonra sperma halinde, sonra embriyon halinde, sonra et parçası halinde, sonra kemik ve et halinde, sonra da bambaşka bir yaratılışla şekil vermiştir. İmam Taberi'nin tefsirinde de Nuh suresinin 14. ayeti, "Halbuki o sizi merhalelerden geçirerek yaratmıştır" şeklinde çevrilmiş ve önce sperma halindeydiniz, sonra sizi kan pıhtısına, ondan sonra da bir çiğnem et parçasına dönüştürüp yarattı şeklinde açıklanmıştır. Ömer Nasuhi Bilmense ayeti, halbuki sizi muhakkak türlü türlü derecelerde yaratmıştır şeklinde çevirmiş ve şu şekilde tefsir etmiştir. Halık-ı Kerim sizi muhakkak türlü türlü derecelerde, muhtelif suretlerde yaratmıştır. Siz başlangıçta birer nutfe idiniz. Sonra kan parçası, et parçası, kemik sahibi oldunuz. Sonra da bir insan olarak vücut sahasına atıldınız. Bütün bu muhtelif ibret feza hadiseler, inkılaplar bir Halık-ı Hakim'in varlığına, kudret ve azametine birer parlak delil değil midir? Ne için siz kendi yaratılışınızı hiç düşünmüyorsunuz?
Görüldüğü gibi İslam alimleri Nuh suresinin 14. ayetini ittifakla aynı şekilde yorumlamış, sperm halinden insan haline geliş arasındaki aşamalar olduğunu ifade etmişlerdir. Ayetin bu şekilde yorumlanması gerektiği ise Kuran ayetlerinin yine Kuran ayetleri ışığında tefsir edilmesi prensibi gereğince açıktır. Çünkü Allah başka ayetlerde insanın yaratılış aşamalarını anne rahmindeki aşamalar olarak detaylı bir biçimde açıklamaktadır. İnsanın yaratılış aşamaları olarak sözde ilkel türlerden gelişmiş türlere evrim geçirdiği, en sonunda da insan haline geldiğine dairse Kur'an'da ne bir izah ne de en küçük bir işaret yer almaktadır. Dolayısıyla etvaren kelimesinden de evrim manasının çıkarılması, Kur'an'ın geneline aykırı tamamen gerçek dışı bir yorum olacaktır.